O zaman bir 4-5 kilometre açıktan alıyorum abi ben orayı da.
Çekilirse.
Al al.
Sesimizi duymasınlar.
Tamam.
Ulan şimdi de polis izliyorum. Bu nasıl iş ya?
Kimi izliyorsun bari?
Yarasa.
Aa, beni izleseydin ya.
Heh. Tamam işte abi şey yap bize. Spot yap orada.
Gençler bir anda altımızdan bu giderse ne düşünürsünüz?
Çok güzel olur. Çok güzel gülerim yani. Ben gördüm.
Çok güzel bir video olur.
Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu.
Adamlar kendi kendini öldürüyor baksana aşağıdan.
Tamam.
Sami patlatmadan.
Aha bak bizim şeyi çalıyor. Bizim suyu çalıyor bak. Mario.
Kesin ha. <laughs> Evet görüyorum abi görüyorum, sıkıntı yok.
Sami patlatmadan Sami.
Mario ölecek biliyor musunuz?
Tırsıyorum Sami.
Ben böyle söylerim oğlum.
Sami de ortam öyle.
Dismount, dismount. Abi indir. Düşeceğiz.
Niye?
Abi.
Yok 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 yok, bir şey olmaz.
Abi vallahi düşeceğiz.
<laughs>
Aksiyon diyor.
Yok yok.
Aksiyon diyor oğlum. Ya Allah'ını seversen indir şunu.
<laughs>
Gidin. Gidin.
Bas bas. Get in driver get in.
Paraşütleri alın, paraşütleri alın.
Bas bas.
Şeklinde hareket uçuyor arkadaşlar.
Paşa dur paşa.
Fazla göstermeyin kendinizi ama.
Abi dur.
Bağırın bağırın paşa.
Dur abi dur.
Komiserim atış iznimiz var mı?
Dur elin kayacak şimdi.
Aksiyon diyor. Abi aksiyon diyor. Öldüm.
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok, sakin.
<laughs> Öldüm abi.
Süper Mario da bizim aracı çalıyor. İnşallah üstündeyken çekilir.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ha,
Tek izniniz var.
Sonra işte polisler ek yaptı.
anlaşıldı. Sami gözünün yağını yiyeyim. Ne olur havadan git.
Abi aksiyon.
Oğlum havada helikopter varmış lan. Yerden
Evet, Ghost adamların şeyi çalındı, heliketini çaldılar.
Az kaldı.
Oha erkek mi kaptırdım? İlk defa görüyorum.
He.
Aynen aynen.
Yemin ediyorum var ya kaç aydır polisin ilk defa erkek çalındığını gördüm.
Yarasa kaptırdı.
<laughs>
Abi aksiyon yazıyor. Bana mı yazıyor sadece?
Evet.
Komiser.
Ananı ay öleceğiz.
Arkadaşlar şu an Huron havalanıyor. Bizi de harekete bindirip götürecekler sanırım.
Az kaldı komiserim, dayanın.
O zaman yakınlarına gidiyorum abi.
Yürü lan yürü, müdahale
Dayanın, çok az kaldı.
Oyalayın komiserim deyin bir şey, paramı düşürdüm deyin.
etme.
Valla mümkün olduğu kadar oyalamaya çalıştım.
Az daha az daha komiserim.
Abi siz Hellcat'e nasıl kaptırırsınız ya?
Beyler yanlarına indireyim lan sizi. Hemen
Hellcat'in o metrede ne işi var?
Abi aksiyon yazıyor zaten. Anasını avradını. Adamlar korkarlar.
<laughs>
Kanka ne yapalım abi, yanlarına gidelim mi? Adamlar gidiyor.
Oo, o zaman indir, yanlara bindirin şeyleri.
Kaldır abi, dur indir bizi burada ya. İndir bizi, dalalım.
Para.
Yanlara mı bineceğiz?
Herkes
Abi o zaman yarasayı öldürürler, yapamayız onu. Yarasayı kafasına sıkarlar.
Geçin yanlara olsun abi, geçin yanlara.
o zaman beklemede kalacağız beyler.
Hemen geçin.
Aç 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 aç.
Tamam beyler. O bir dakika. Dinle beni. Oraya sizden başka desteğe gelen biri var mı?
Amirim beklemede kalıyoruz o zaman.
Hunter var, Hunter.
Yakın mı? Kalkıyor diyorsun
Çok uzak, çok
Uzak.
zaten.
uzak, çok uzak.
O zaman iptal et onu.
Ne yapalım?
Sonra bir rehine pazarlığına girince belki operasyon belki para veririz. Yani belki para veririz.
Abi şuradan o zaman nişan alalım ya. Şeye gidelim de nişan alalım. Dur dur indir ya, indir, burası iyi.
Paraya mı?
Aha oradalar lan.
Nerede lan?
Harbi oradalar. Depedeler.
İndir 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 abi, indir, kapat şunu. Motor kapa.
Go go go. Kapısını kapataydın iyiydi. Ay bir de bunu çalsınlar. Sami.
Çalsın da düşsün ham.
Aksu. Kapısı açık kapısı.
Koşun oğlum koşun, polislere kaçırıyorlar.
Ama bir erkek bir çok bu basın. Darayın darayın. Komiserim tarayacağız orayı.
Amirim birkaç saniye sonra görüşümüz olacak. Birkaç saniye sonra görüşümüz olacak komiserim.
Onlar kimin komiserini kaçırıyor lan? Bu arada bu operasyon videoda arkadaşlar.
Lütfen oylamaya çalışın.
Bu videoyu da atarım YouTube'a.
Drone geri dönüyor, dikkatli olun.
O zaman en iyi şekilde kendini göster bakalım.
Taktik geliyor.
Söylesene teslim olsun onlar.
Hadi bakalım taktik.
O adamlar bir teslim olsun bakayım ne olacak bak.
Bir de bizi de yakalıyorlarmış.
Bak bak adam orada peşinde.
Oo, halay çekersiniz orada sonra.
<laughs> 6 tane polisi yakalayıp götürüyorlar. Gidiyorlar mı lan onlar?
Nereye koşuyorlar lan?
Oğlum adamlar helikoptere binmiş.
Aksu kurtar beni.
Drone ne yapıyor lan?
<laughs> Koşun lan.
Koşun lan, komiser kaçırıyorlar.
Lan sırtıma koydum silah koşuyorum. Sen kimin komiserini kaçırıyorsun
Komiseri kaçır.
Gayretten Allah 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 diye bağırın bakalım.
lan?
Komiserim ateş serbest mi komiserim?
Vur ağzına vur ağzına.
Dur dur oğlum yapma.
Serbest dediği adam kaç kere diyecek Aksu.
Vur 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 kafasına vur.
Aha gördüm ben. Şimdi şeydekini indireceğim ilk başta. Bu Huron'u uçuran var ya.
Dur oğlum. Lan bir Hummingbird var.
Onu da vur. Hepsini vur.
Arkada mı?
Lan ne oluyor?
Aksu ellerimi çöz.
Ne?
Vurdu. Sen ne ara vurdun Aksu ya?
Sami vur gavurları Sami.
Ateş serbest, ateş serbest.
Allahu Akbar.
Allah Ekber vurun.
Huron'u bıraktılar lan.
Oha.
Hellcat'i ver am.
Çalın huronu çalın.
<laughs> Yemin ediyorum Huron'u bıraktılar.
Hellcat'i verin lan.
Komiserim Huron'u bıraktılar. Biz de Huron'u alalım mı?
Oğlum her şeyi demedim. Başkomisere bile girdik.
Düz kontak yapayım Huron'a komiserim.
Ne oluyor?
Yap lan.
Aa adamı gördüm.
Komiserim şahısları görebiliyor musunuz komiserim?
Komiserim şahısları görebiliyor musunuz komiserim?
Oo tarıyor beni tarıyor.
Adam nerede lan?
Olumsuz, ateş var.
Tam karşında beni tarıyor. Aksu tam önünde Aksu. Tepeye çıkınca görürsün.
Görüşüm yok lan.
Herkes spot yapıyor ha.
Vallahi billahi.
Hareket spot yapıyor harbi la.
Herkes tarafından spotlanıyoruz lan polis olarak ilk defa.
Polis olarak bir iki yaşıyor musunuz arkadaşlar?
Aynen. Herkes gitti.
Şahsı gördüm de. Ne yapıyor aga?
Ha, şimdi don.
Biri gitti.
Şahıslar kaçıyor lan.
Oha tarıyor. Tarıyor lan, nasıl kaçıyor?
Abi benim yanımda, benim yanımda sesini duydum.
Bir tane daha var orada, orada dolu.
Bakayım dur.
Lan şu benzin kutusuna vursam da patlasa ne güzel olur da. Bak taradım yer Aksu.
Görüşüm yok, görüşüm yok.
Hummingbird'ü çektim lan.
Çektin mi?
Nerede lan adam?
Tam taşın arkasında duruyor.
Oğlum rol arkasında nasıl çekiyorsun?
Bizim Hummingbird lan.
Vurdun mu?
Arkadaşlar araçlara çekici çağırmayın.
Yerlimiz Hummingbird.
Oğlum.
Komiserim o araca yaklaşık 3 saat önce çağırdık biz ya, yeni geldi.
Adam vurdum beyler, gözüküyor mu vurdum?
Hayır.
Hareket etti de biri. Ana şey oldu lan. Adam vurdum, vaskilit oldu. <laughs> Cengo. Niye öyle oldu lan?
Komiserim adamlar Huron'u bıraktı yalnız, şaka maka.
Garip.
Alın sizin olsun.
Siz de Uran'ı kaçırın, pazarlık edersiniz. Her türlü kazanırız onu.
Drone daha pahalı değil mi?
Abi içine... Komiserim bir içine arasanız isterseniz.
Adam vurdum, vaskilit oldu lan, o nasıl oluyor?
Ya burada bir tane daha vardı. Birini ben vurdum.
Aynı yerde, aynı yerde bak, aynı yerde.
Bu tam ölmemiştir belki.
Kim sıkıyor lan?
Yere vurmuşumdur, taş kafasına
Baktım.
Huron'a hiçbir müdahale yapmayın.
çarpmıştır.
Tam ölmemiştir diye taradım ya. Kamalı komiserim bunlar tam ölmemiş diye bir tane daha sıkayım mı?
He? Başkomiser Turan sizin aracınızla el konuluyor.
Dur. Hadi.
Tarayın komiserim.
Oğlum kim kimin Hunter'ına el koyuyor lan?
Yanlışlıkla yapıyor, yanlışlıkla. Bulgar yapmış yanlışlıkla.
Adam davet et diyeceğine el koydu Hunter'a yala.
<laughs> Aynen. Ben benim helikoptere gidiyorum abi. Kim ona?
O helikopter gitti.
Kalmadı oğlum senin webde. Çektim. Çektim.
O helikopter gitti gitti.
Ha.
Haydi.
Helikopter gitmiş harbiden.
Ben bile çektim galiba onu. Hem de iki kere çektik onu.
O değil de adam respawn çekti acaba ya. Şu Cengo, TSK Cengo.
Hayırlısı, öldü mü öldü ya, boşver.
Yok, rolde respawn çekti ya sonuçta. O biraz garip gitti.
Aha ben bir daha çektim sen. İki tane oldu. Hayırlısı olsun.
O paralar akıyor diyorsun.
İki tane oldu, iki tane.
Düşünsene ben diyor ben çekiyormuşum bir de.
Kardeşim bak bir tersini parasını alayım bak.
Nasılsınız komiserim? Komiserim nasılsınız?
Aracı çekme
Komiserim iyi misiniz?
Kimin komiserini kaçırıyorlarmış komiserim, hayırdır onlara.
çekmiyor.
Kafa atalım.